Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız bu şekilde koyu kiremit renginde. Gene buna uygun olarak böyle bir ipim var. Ve içerisinde bir tane daha renk kullanacağız. Onun için de böyle bir sütlü kahvenin çok açık bir tonunu kullanacağım. Bunlar birbirleriyle gerçekten çok güzel bir uyum sağladı bence. Modelimizde de çok güzel duracaklarını düşündüm. Böyle bir yazmam var. Reyhan İpek. Reyhan İpek'in düz renk yazması. Oldukça dökümlü ve güzel bir yazma. Zaten bakın katlandığında bile şöyle küçücük kalıyor. Eğer bu yazmadan almayı düşünenler olursa şöyle ben atmadım bu paketini. Şöyle yakından tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alabilirler. Koyu kiremit rengi. İplerimi de hemen söyleyeyim hanımlar. Bununla uygun olan iplerim Altın Başak 748 ve Leylak marka 163. Leylak marka 163. Bugün yapacağımız bu modelimiz çok çok kolay bir model. Tek renk yazmaların kenarlarına istediğiniz rengi de yapabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım da yapabilirler bunu. Bir sıralı oya modeli yapacağız. Birlikte yapımına geçelim. Taban zürafalarımı bu rengimle hazırlıyorum şimdi. Şimdi böyle taban zürafalarımı dediğim gibi aynı rengiyle hazırladım. Yazmamın kendi ön yüzüne doğru kıvırdım zürafalarımı. Şimdi burada ipimi iğneme geçirdikten sonra burada ipin katlarının ayrılmaması için hanımlar, bazı arkadaşlar ayrıldığını söylüyor. Buradaki ipimiz uzun olursa sürekli çektiğimizde ipler birbirlerine sürekli çarptığı için katlarda ayrılma yapabiliyor. Bunu bir derece engelleyebilmek adına şöyle iğnemin uç kısmına getiriyorum. Burada birazcık payım kaldı. Bunu da şuradaki ipimi baş parmağımın etrafında, şöyle baş parmağımın etrafında döndürüp şu alttan geçirerek buraya bir düğüm atıyorum dip noktasına. Bunu iyice sıkılaştıracağız buradan. Zamanla bu gene buradan gevşeme yapabilir ama uzun süre gene idare ediyor. Gevşeyecek olursa da şuradan gene tutarak şöyle geriye çektiğinizde dibe doğru düğüm gidecektir. Bu ipleri kullananlar için özellikle söyleyeyim. Esnetmeden başlamayalım hanımlar. Mutlaka ipimi şöyle esnetiyorum ki düğümlerim sıkı olsun. Yani düğümlerin sağlamlığını sağlayan şey bu ipin esnemesi oluyor. Ben iğne oyasına ilk başladığımda bu esnetme işlemini yapmıyordum ve bilmiyordum daha doğrusu esnetilmesi gerektiğini. Ve düğümlerim birazcık yumuşak oluyordu. Ama esnetme yaptıktan sonra gerçekten böyle taş gibi düğümler oluyor. Şimdi buradan hemen başlayalım.
Tabanda çift dolayarak yapacağım. İpimi buradan tutturdum. Hemen yandaki gözlemeye geliyorum. Buna geri dönüyorum. Ve bir alttaki sıraya, bir yandakine şöyle geçiş yapıyorum. Yine yandakine geleceğim. Kuyumcu kafesi yapacağız hanımlar. Elimi alışsın diye arkadaşlarım model arıyorlar ya, hani onların da yapabileceği bir model bu bence. Kenarında da oldukça ince ve zarif duracaktır. Şöyle eşit boyutlarda fil dişi ya da kuyumcu kafesi denilen modeli yaparak ilerliyorum. Ütüye de aynı zamanda çok kolay gelebilen bir model olacak. Sıralı oya modeli olduğu için ütüsü de kolay olacaktır. Zaten bu iplerle yapıldığında ve sabunlu bezle ütülendiğinde asla bunlar bozulma yapmıyor. Yıllarca kullanılıyor bu modeller yani. Daha öncesinde kullandıklarımız hep böyleydi zaten. Şimdi burayı böylece ilerleyip gideceğim. Kuyumcu kafesimi bu şekilde devam ediyorum.
Evet hanımlar, tabandaki kısmımı böylece hazırladım. Oldukça ilerledim de böyle bir yani çok kolay zaten buralar ilerleniyor. Şimdi hemen diğer rengimle şuradan başlayacağım. Şuradaki kuyumcu kafesimizin boşluğundan düğümümüzü atıyoruz. Şöyle düğümümüzü atalım. En uç kısmı olacak şekilde. Buraya hemen iki tane büyük olmayacak şekilde pırpır yapacağım. Şöyle. Bu bir. Bu da iki. Ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırdım. Yandaki, şöyle yandaki kuyumcu kafesimin olduğu yere geçiş yapıyorum. Buraya da gene iki tane pırpır yapacağım. Üst kısımlarımız bu şekilde ilerleyecek. Gene bir sıramız daha var. Aradaki modelimiz de böyle. Buraya geçiyorum. Buraları geçerken buralarda darlık olmayacak. Bakın buraları geçerken şöyle birazcık bu tarafa doğru çekmesin. Yani sol tarafa doğru bu pırpırların çekmemesi için orayı gergin bırakmıyorum. Hafif bir bollukla kalıyor şu ara yerlerim.
Evet, bakın hanımlar, bu şekilde devam edip gideceğim. Üst kısmımı da. Daha sonra tekrar koyu rengimizde devam edeceğiz. Ara kısımlarımı da böylece tamamlayayım. Biraz ilerleyeyim ben. Üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet hanımlar, ben birazcık böyle ilerledim bu kısmı ama burada bir ip eklemesi yapalım birlikte. İpim bitti, bu biten ipim. Şimdi geriye dönüşlerde ip eklemesini yapıyoruz. O kolay. Burada farklı bir şekilde yapacağız. Çünkü geriye dönüşümüz yok burada. Devam edip giden bir modelimiz var. O zaman buradan şu karşıdaki kuyumcu kafesinin tepe kısmına atladım. Düğümümü buradan sıkılaştırdım. Yeni ipimi de ön yüzünden ekleyip buraya bir tane daha düğümle önce düğüm atarak buraya ipimi tutturuyorum. Bakın. Tutturdum. Buranın iki tane pırpırı yapılacak. Şöyle bir tanesini yaptıktan sonra buradaki iplerimin ikisini en dibinden kesebilirim. Kesinlikle çıkma yapmaz. Bu tarafa da geçemez. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey, buradaki ipi eklerken, yani düğümü eklerken sağ taraftan ekledim. Yeni düğümü dikkat ettiyseniz eğer sağ taraftan ekledim. Yani şu tarafta bir tane daha düğümümüz var. Şimdi gene iki tane pırpır yapacaktık. Kaldığım yerden bir tane daha pırpır yapıp ip eklemesini de bu şekilde yapmış oldum. Bazen videolarda böyle gösterilmesi gereken bir şey olursa tekrar videoyu açmak durumunda kalıyorum. Üst sıraya geçelim demiştim ama burası önemli bence. Böyle yaparsak ip eklediğimiz yerde belli olmaz. Sağlamlık bakımından da gayet sağlam olur hanımlar. Ben şimdi hemen tamamlayayım. Evet, üst sıramı ben bu şekilde tamamladım hanımlar. Şimdi gene tabanda kullandığım rengin aynısını kullanarak buradan başlayacağım. İpimizi buradan hemen soldakine tutturuyoruz.
Sıkı bir şekilde yandaki gözlemenin pırpırın içerisine geliyorum. Buraları açtırmayacağız kesinlikle. Böyle yani birbirine daha bitişik gibi olacak ki buradaki iki tane pırpır yukarıya doğru baksın. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum ve buraya bir tane pırpır yapacağım. Buradan şu aşağıdaki boşluğumuza doğru iniyorum. Buraya inerken de böyle ne bol ne dar, tam şöyle şu şekilde inmeye çalışıyorum. Buraya indim. Şimdi buradan tekrar hemen yandaki pırpırın olduğu yere çıktım. Burada belki en önemli olan şey şurada yaptığımız iki tane pırpırın arasında yaptığımız bu zürafamız büyük olmayacak. Şuradaki zürafamız. Bakın oldukça küçük yani. Bunları şöyle yukarıya yukarıya bitişik bir şekilde yukarıya yukarı bakar hale getirecek o. Eğer aralarını açarsak o şekilde durmaz şuradaki modelimiz. Yukarıya gene bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırdım. Buradan gene aradaki köprümün olduğu yerden aşağıya doğru ineceğim. İnerken de herhangi bir bolluğum kalmayacak. Tekrar bir yandakine geliyorum. Bu şekilde yukarıya doğru çıktım. Pırpırımı yaptım. Ve aradaki buradaki köprümün olduğu yere geçiş yapıp aşağıya doğru ineceğim buradan.
Dilerseniz bu aşamaya gelmeden önce ütü de yapabilirsiniz. Bir kez ütüleyip ondan sonra bu aşamayı yapabilirsiniz. Ben şu anda ütülemedim. Buradan aşağıya şöyle tek düğümle inelim ki bu aşağıda kabada durmasın. Bakın şöyle yukarıya doğru en son elimizle gene düzeltiriz. Modelimizi yukarıya yukarı bakar halde yapacağız. Böyle. Ben şimdi bunları hazırlayayım hanımlar. Yapacağım başka bir şey yok. Hepsini bitirdikten sonra hafif bir şekilde ütüsünü de yapayım. En son bitmiş halini birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın en son haliyle böyle inci gibi duran bir model oldu gerçekten. Çok çok güzel bir görüntüsü oldu. Şöyle yakından göstereyim. Renk uyumunu da ben çok beğendim. Biraz daha renklerim benim burada açık çıkıyor. Videoda açık çıkıyor. Renklerimi daha koyu düşünün. Zaten buradaki kiremit rengimle ipimin rengi aynı. Yani birbiriyle tam uyumlu bir renkti. Arasına da krem rengi kullanmaktansa böyle sütlü kahvenin en açık tonlarını kullanmak çok güzel oldu. Çok yakıştı. Renk uyumuyla da çok beğendim ve görüntüsüyle de gerçekten çok beğendiğim bir model oldu. İlk defa yaptım sizlerle. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Kolayca yapabileceğiniz bir model. Kolay bir model ama tabii ki dip dibe yapılmış, biraz sık giden bir model. Aralarda hiçbir boşluk yok mesela. Hemen dip dibe dip dibe ilerliyor. Bundan dolayı da ben bu modeli eğer yapıyor olsaydım, yapacak olsaydım yazma karşı taraftan 135 TL'ye yapabilirdim. Tabii ki daha düşüğe yapacak olanlar da vardır, daha yükseğe yapacak olanlar da vardır ama ben kendi yapabileceğim fiyatları sizlerle paylaşıyorum. Siz de bir kıyaslama yapın. 135 TL civarında bunu yapabilirdim. Şimdi çok şöyle yakından bir kez tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım varsa alsınlar. Bir de şöyle şu taraftan tutayım.
Bu tarafa ilerleyen arkadaşlarım da var. Tamamıyla el alışkanlığı, ne taraftan alıştıysanız, size hangisi rahat geliyorsa her iki tarafa gitmeyi de deneyin bence. Yeni başlayan arkadaşlar mesela soldan sağa gitmeyi de denesinler, sağdan sola da denesinler. Çünkü ben mesela sağdan sola gidemedim. Ama soldan sağa çok rahat yapıyorum. Herkesin elinin alıştığı bir yön vardır. Şöyle yazmamın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Keşke renkleri tam yansıtabilseydik. Yazmamın içerisindeki duruşu da böyle. Çok zarif görünen bir model oldu. Tek renk bütün yazmalarınızı uygulayabilirsiniz rahatlıkla. Yeni başlayacak arkadaşlarım için de herhangi bir zorluğu yok. Artırma eksiltme durumları yok bu modelde. Ütüsünü de bir sabunlu bezle yaptığımızda, sabunlu tülbentle yaptığımızda zaten bu iplerle kalıp gibi duruyor modeller, yazma modelleri. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınız çok kıymetli. Göremediğim yorum varsa bilemiyorum ama gördüğüm bütün yorumlara geç de olsa dönmeye çalışıyorum hanımlar. Onun için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.